Hatay'da sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği kamyon 3 araca çarptı. Kazada bir kişi öldü, 10 kişi yaralandı. Kaza Erzin ilçesi Gişeler mevkiinde yaşandı. İHD idaresindeki 33 NKN 27 plakalı kamyon sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle seyir halindeki 3 araca çarptı. Kazada yaralanan 10 şahıs olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptıkları kontrollerde 27 GE 878 plakalı hafif ticari araçtaki 23 yaşındaki Ahmet İ'nin olay yerinde hayatını kaybettiği öğrenildi. Kazada ölen şahsın Gaziantep'li olduğu ve bayram tatilini fırsat bilerek denize yüzmeye gittiği öğrenildi. Jandarma ekipleri olayla ilgili inceleme başlattı.